on beşincisini düzenlediğimiz kitap fuarı hakikaten Kocaeli için bir marka oldu. Onun için bu markanın gururunu hep beraber yaşıyoruz. Başta başkanımız olmak üzere tüm ekip arkadaşlarımız, daire başkanlarımız, müdürlerimiz, şeflerimiz ve bize her türlü hizmeti yapan tüm arkadaşlarımızın emeği var. Ve zabıtamızın, güvenlik görevlilerimiz hepsi bizi çok desteklediler. Ve bu uluslararası markanın bu uluslararası markanın hepsi birer mimarı. Yani sadece bir daire başkanlığı veyahut da sadece bir genel sekreter bazında bakmamak lazım. Bütün ekip arkadaşlarımız bu noktada aktif çalıştılar. Çünkü ben de gezerken baktım, bir gönüllülük, bir heyecan var ve bu heyecanı her noktaya da yansıttılar. Onun için bu bizim için bir değer. Bu değeri de hep beraber yaşatmaya devam edeceğiz. Tabii ki hava biraz yağmurlu ama içinizdeki heyecan yağmuru da buharlaştırıyor. Bunu da biliyorum ama çok fazla, çok fazla uzatmayacağım. Tabii ustamız da burada pastayı da hazırlamış. Kitap sevgisi önemli bir unsur. İnşallah bizim inandığımız değerlerde de ilk emir oku. Bu oku anlayışıyla hareket edeceğiz. Lütfen çocuklarımıza da kitap okutalım. Kendimizi de sürekli geliştirelim. İki günü birbirine denk olan ziyanda. Bu kitap fuarı sadece bir kitap satış noktası değil, esasında kültürün paylaşıldığı, söyleşilerle beraber fikirlerin paylaşıldığı ve aynı zamanda bilgilerin paylaşıldığı bir fuar. Onun için bize farklı bir boyuta da taşıyor. Hakikaten bu noktada ziyaret yapan tüm konuklarımız da bunu her yerde paylaştılar. Tabii ki bizler için önemli olan birlik beraberlik. Bu birlik beraberliği de Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde on altı bin dört yüz yetmiş altı çalışanımızla bizler farklı bir boyuta da taşıyoruz. Onun için bu noktada hiçbirimizin birbirinden farkı yok. Ekip ruhu, kardeşlik ruhu, abilik kardeşlik ruhu, abla ve kardeşlik ruhuyla beraber farklı bir boyuta taşıyacağız. Tabii ki bu çalışmalarımızda da üniversitemizin başta rektörümüz ve genel sekreterimiz olmak üzere de büyük destekleri oldu. Ve bu desteklerle beraber Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu kitap fuarı yeni bir rekor oluştu. Bu rekoru da sizlerle şimdi paylaşacağız ve hep beraber de rekorumuzu alkışlayacağız.
Bu seneki sayımız bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yirmi altı. Tabii ki bu bir gurur rekoru. İnşallah bunu farklı boyutlarda, farklı çalışmalarda da şehrimize aktaracağız. on iki ilçemizde hakikaten Kocaeli Kitap Fuarı'nın etkinliğini farklı boyutlarda yaşandı. Ulusal ve uluslararası alanda da bir pozitif tepkiler var. Zaten basında da bunu takip etmişsinizdir. Emeği geçen tüm daire başkanı arkadaşlarımıza ve ekip arkadaşlarımıza, genel müdürlerimize ve herkese teşekkür ediyorum. Onun için bu sıcaklığı inşallah hep beraber yaşamaya devam edeceğiz diyorum. Hepinize başarılar, sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Hayırlı akşamlar.
Evet, şimdi on altıncı Kocaeli Kitap Fuarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın Kocaeli. Kocaman alkışlayalım. Bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyoruz.